Party. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte Stickman Party oynuyoruz. Devam istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Şunları toplayalım. Bir sürü ödül kazanmışız. Tamam. Ee, neyse, buna gerek yok. Tamam, şampiyonluk. Tek kişiliğe basıyorum. Şampiyonluk. dokuz tane oyun seçelim. Şunu tankları seçiyorum. Bunu seçeceğim, bunu seçeceğim, bunu seçeceğim. Şunu seçeceğim. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Bu çok güzel. Kar kavgası. Çok güzel. Başlaması lazım. Tamam. İlk arkadaşlar tank. Hop. Şu yeşilli orada duruyor. Keklik orada. Birazdan avlayacağım onu. Ya buna ne oluyor şimdi? Bakın şimdi katliam yapacağım. Bana vurma. Ya abi bu gerizekalı bana nasıl oradan ateş ediyor ya? Oh, oh. Adamın şansına bak. Adam kafasına göre ateş ediyor. İşte bu. Patlattım. Kaldık şu pusucuyla teke tek. Mavi öldü değil mi? Emin olmam lazım. Hayır ya. Ya mavi ölmüş. Mavi nerede öldü lan? İki puan aldım. Sarılı. En büyük rakibim sarılı. Aha, araba yarışı. Ah. Ah. Billi benim. Hop, tamam. İçim rahatladı şu anda. Bana yetişmeleri birazcık daha zor şimdi. Hop, Allah kaldım. Bu arada arkadaşlar e, bir tablette dört kişi oynayabilirsiniz toplamda. Hmm, ben bu oyunu çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Şuradan bana bir e, cips ver karşım yollayayım. Bu arada size demedim arkadaşlar. Abi son tur. Hop bum, tamam. Ben yendim daha. Hop drifte bak. Drifte bak. Hemen yapayım. İşte bu. Bu ne? Hemen geç boş. Allah yanlışlıkla buna bastım dur. Ben de kasıyor ya. Çok pis kasıyor hem de. Tamam. Bunu da yapmadan geçtik. Anam gözüm acıdı lan.
Bu arada arkadaşlar bu oyunda level var. Şöyle güzel. Aha parkur. Parkurda ben proyum. Kasıyor. Buradan e, böyle şeyler çıkacak arkadaşlar. Ama ben daha önceden temkinli olduğum için buraları biliyorum. Cidden parkur çok kolay gençler. Hayır ya, burayı unutmuşum ya. Ay. Birinci olamazsam çıldırırım. Tamam. Sarılı bana çok yakın. Gemi savaşı. Gemileri vuracağız burada. Aha. Boom, tamam vurdum. Hop. Son anda. Yeşilli bana çok yakın. Şunları vurursam. Ya yanlışlıkla kırmızıları vurdum. beş puanım. Yes. altı puanla bitirdim. on puan oldum. Anam. Ah. Mavili hala sıfır puan. Oha. Mavili noob çıktı. Ninja oyunu. Selamun aleyküm beyler. Ben burayı yağmalamaya geldim. Ne var? Hop. Ah. Vuramadım ya. İşte. Hayır. Öleceğim öleceğim vallahi öleceğim. Oğlum git şuradan lan. Arkadaşlar mavili öldü. Sarılın canı çok fazla ya. Oha. Hayır ya. Kim yenecek acaba? Sarılı yenmiştir tabii ki. on bir puan. Sarılı, sarılı da on puan. Şarjım yok. Buraya direkt Tebrikler, vallahi buraya geçemedik. Lan. So, yeşil on iki. Yeşil on iki puan. Yeşilliği geçmem lazım. Aa, roket. Benim favori yerim. Vuramadım. Şu e, ortadaki mumyayı vurunca bize saldırıyor. Hatta onu bir videoda göstermiştim. Hayır, mavili öldürecek beni. Oha. Adam kafasına göre vurdu, tuttu. O mavili, sen benim kilimi çaldın az önce, görmedim ama <gasps> sarılı öldü. Hayır. Uf. Lan ortadaki mumyayı vurmayın. Arkadaşlar. How. Sarılı hayatımı kurtardı lan. Mumyayı niye vurdunuz? Aa! Of! Hayır ya.
Ya benim çocuğum nerede?
Anne. Kısa bir aradan sonra gene birinci olduk. Arkadaşlar annem kahvaltını yap diyor. Kahvaltı yapacağım birazdan. Kalkar kalkmaz yere çektim. Lan mavili dört puan ne? dört puan ne? Azıcık bir şey. Şöyle. Burada füzelerden kaçacağız. Mayınlardan. Oy, sarılı öldü. Aa! Öldük ya. Başka oyun yok değil mi? Dur. Başka oyun yok diye biliyorlar. Yeşili benden önde. Bu son oyun birinci olmam lazım. Yeşilli birinci olamaz. Hayır. Oha. Yeşilliyi öldüreyim yeter benim için. Yeşilli sen bir elen, ben ben başka bir şey istemiyorum. Tamam, yeşilli elendi. Bunu ele, maviliyi elemek kolay. Hop. Bum! İşte budur be. Başka oyun yok. on dokuz puan ya. yirmi puan ya. yirmi puan ya. Yeşilliğe bak be. Bu oyunu çok iyi oynadı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.